Selam herkese. Bugün makarna yapıyorum. Ispanak soslu makarna. Şurada tereyağı göstereyim şöyle. Burada tereyağı ısınıyor. Burada makarna suyu. Şöyle bir kelebek makarnayı atayım, bu haşlana dursun. Şöyle bir karıştırayım. Şu ıspanakları evet, altını biraz kısalım. Şöyle ıspanaklar ısına dursun. Burası tam biraz haşlanmaya devam ediyor. Hatta bir tane şunun içine domates atayım. Bir tane domates fena durmaz. Şunun içine bir domates atalım. Evet, karbonhidrat isteği oluşunca makarnaya böyle biraz sebzeli bir sos yapmak her zaman iyidir. Ispanakla yapmadıysanız denemenizi tavsiye ederim. Çok harika oluyor. Yani ıspanağı her anlamda kullanabilirsiniz aslında. Omlette de kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Tereyağı attım. Ispanağın şunun içine biraz zeytinyağı ile biraz tereyağı attım. Ve son olarak da tulum peyniri atacağım. Yani herkesin peyniri var. İşte İtalyanların parmesanı var. Fransızların Roquefort'u var. Bizim de aslanlar gibi Kars'ımız var. Tulum var. Ezine var. Gerçi ezine konusunda bilemiyorum ama hani herkes ezine diye bir şey satıyor. Bilemiyoruz gerçek ezine mi diye. Neyse. Şöyle sosumuzu domateslerle beraber. Şimdi Biraz karabiber ekelim. Baharatsız olmaz. Çok az zerdeçal atalım. Tuz atmıyorum çünkü tulum peynirinin içindeki tuz zaten yeterli olacaktır. Tulum peynirini en son atacağım ki peynir hemen erimesin. Şöyle karıştıralım biraz baharatlar. Evet, makarna hepimiz seviyoruz herhalde, değil mi? Çocukluğumuzdan beri. Makarna olsa da yesek, pilav olsa da yesek, köfte patates olsa da yesek. Hep bunları yemişizdir. Ama tabii günümüzde biraz dikkatli tüketmek lazım. Şimdi gerçi gene çok yazılıp çiziliyor. Makarnanın faydaları, iyi bir besin olduğu konusunda bir sürü şeyler çıkmaya başladı ama makarnanın içindeki malzemelere güvenemiyor insan. Bunun içinde kullanılan un, yumurtanın kalitesine güvenemiyor ama artık belli bir yere kadar her şeyde böyle paranoyak yaklaşamıyoruz. Ona güvenme, buna güvenme, aç kalırız vallahi. Evet, şimdi bir süzgeç hazırlayayım ben. Makarnamız iyi fokur fokur kaynamıyor ama bir bakayım nasıl olmuş. Kelebek makarna. Daha kaynayacak. İyi, biz bu arada sohbet edelim bari o zaman ya. Geçen pazara çıktım gene. Bu sefer 29 lirayla döndüm pazardan. Geçen ilk çıktığımda videoları izlemişsinizdir. Pazar alışverişi 1 diye bir video vardı. O yaklaşık 70 lira tutmuştu. 70 lira civarında. En son çıktığımda pazara 29 liraya döndüm. İncir aldım mesela. İncir. Göstereyim mi size inciri? Çok güzel bir incir aldım.
Harika bir incir. Bunun kilosu 6 liradan aldım. Geçen sene 11-12 liradan çıkmış. Bu sene 6 liradan çıkmış. Pazarcı çocuk ucuz diyordu. Şuna bir de madem suyumuz ısınıyor, bir de sarımsak koyalım. Sonra ne aldık başka? Limon aldık. Kilosu 6 lira limon. Çok güzel limon aldık. Limonları da göstereyim size. Şöyle. Hani pazar alışverişinde ki videoda da almıştık. Bu sefer de aldık. Bir de limonata videosu yapmıştım. İzlemeyenler kanalda bulabilirler. Zehirsiz Limonata isminde bir limonata yaptım. Orada limonlar hakkında da birazcık sohbet ettik. Burada da söyleyeyim o videoyu izlemeyenler için. Limon alırken şuna dikkat ediyoruz. Limonun yuvarlak olmasına dikkat ediyoruz. Böyle ince, yatsı limonlar daha susuz oluyormuş. Böyle top limonlar daha sulu oluyormuş. Bakın yumuşacık zaten, içi su dolu belli. Bu bilgiyi de bahçesinde bir limon ağacı olan yakınımızdan öğrendik. Limon seçerken daha yuvarlak olanları seçiyoruz. Sonra salatalık aldık gene. Kilosu 1 liradan. Domates aldık. Kilosu 2,5 liradan. İşte bu doğradığım domates. Domates demişken şunu da söyleyeyim. Domates mevsimindeyiz şu an. Yani Eylül'ün sonuna kadar herhalde domates mevsimi. Ondan sonra yediğimiz bütün domateslerin hepsi sera domatesleri oluyor. Yetiştirme domates yani. Onun için tavsiyem bol bol Eylül sonuna kadar domates tüketin. Özellikle erkeklerin çok tüketmesi gerekiyor. İleri yaşlardaki erkeklerin bu iyi huylu prostatı küçülttüğü söyleniyor. İçindeki likopen madde herhalde iyi geldiği söyleniyor. Tabi araştırın siz. Yani benim yaptığım araştırmalara göre ben o bilgiye ulaştım.
Mesela yazın kimse çorba içmez. Genelde kışın çorba içilir. Ama ben yazın da içmeyi tercih ediyorum. Mesela domates çorbasını kışın içmiyorum ben hiçbir yerde. Domatesin olmadığı bir mevsimde domates çorbasını içmiyorum. Onun için daha böyle baklagiller, tarhana gibi çorbaları tercih ediyorum. Düşünsenize yani tatsız tuzsuz bir domates ve ondan yapılan bir çorba. İçine bolca baharat, tuz atıyorlar. Hiç domatesin tadını bile almıyorsunuz. Adı domates çorbası. Ben domates çorbası yapmıştım ama o video olarak yok. Blog sayfamda var. Eğer domates çorbası tarifini merak ediyorsanız www.erkekadamyemekyapar.com'a girip oradaki domates çorbası tarifime bakabilirsiniz. Evet. Şöyle biraz daha karıştıralım. Bu tabi aslında bana göre oldu da makarnayı bekliyor. Makarna ne alemde? Oldu mu? Sonra pazardan ne aldık başka? Salatalığı söylemiş miydim? 1 TL'ye, kilosu 1 TL'ye salatalık aldık. Evet. Pişmiş. Beyaz peynir aldık. Sonracığıma sesim geliyor mu buradan oraya bilmiyorum ama. Sonra kavun aldık. Kilosu 2,5 liradan. Evet, bu artık makarna olmuştur. Bu su da ıspanakları yıkadığım su. Suyu atmıyoruz çiçeklere vermek için. Suyu israf etmeyin arkadaşlar. Su çok hayati bir ihtiyaç. Onun için böyle meyve sebze yıkarsanız ya da böyle makarna suyu, yumurta haşlama suyunu tutun bir kenarda, çiçeklere servis edin. Evet. Bunu direkt böyle üzerine boşaltıyoruz. Şimdi tulum peynirimizi de üzerine boşaltalım şöyle.
Ne diyelim buna, bir isim verelim ya. Hı? Bu makarnaya bir isim verelim. Ispanaklı makarna mı diyelim? Ispanaklı tulum peynirli makarna. Oldu mu? Olmadı. İlla içindeki malzemelerden değil ya. Bir isim uyduralım ya buna. Ne diyelim buna? Bir şehir ismi mi verelim? Bölge ismi mi verelim? Ha, bu tulum peyniri Korkuteli'nin tulum peyniriymiş. Korkuteli usulü mü desek acaba? Vallahi bilmiyorum. Ben buna bir isim vereyim. Eğer bu konuyla gerçekten ilgilenen arkadaşlar isim önerilerini yazsın altına. Ondan sonra tekrar değiştireyim ismini. Yani güzel bir isim bulalım buna. Ben şimdilik buna makarna nasıl yapılır diyeyim. Eğer alta yorum gelirse ismini değiştiririz. Gelmezse öyle kalır. Evet, makarna oldu bu kadar. Gördünüz, tereyağı, biraz zeytinyağı, ıspanak, domates, sarımsak, zerdeçal, karabiber ve makarna hazır. Makarnayı haşlıyoruz. Sonra servise hazır. Hadi bunu da altını söndürelim. Evet. Varsa önerileriniz bekliyorum arkadaşlar. Eminim ki herkes güzel yapıyordur makarnayı. Herkes yapabiliyordur yani. Makarnada bir şey yok işte yani. Haşlıyorsunuz ama içine katacağınız malzemeler çok önemli. Böyle spesiyel şeyler uydurabilirsiniz. Sevginizi katın, malzeme katın, ıspanak katın. Her şey katın arkadaşlar. Sayfaya katılın, takip edin. Hayat katılınca güzel. Bakın böyle bir stil oldu işte. Hadi bana afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.